Yayınımıza hoş geldiniz.
Evet sevgili spor severler, bugün Osman Tercan'a misafir olduk. Biliyorsunuz Samsun'umuzun değerli iş adamı Osman Tercan'ın yanındayız. Kendisi de yanımızda. Size güzel bir Samsunspor'la ilgili oynayacağımız hafta içi iki tane kendi sahamızdaki önemli maçtan notlar vermeye çalışacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sen de iki kelime söyle, bir merhabalar de.
Evet, herkese selam olsun. Samsunspor'u sonuna kadar destekliyoruz. Samsun'un halkıyız. Samsunspor'umuzun inşallah şampiyonluk yolunda başarılarını temenni ediyoruz. Her zaman da arkasındayız.
Evet, az daha çek.
Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor kendi sahasında Denizlispor ile cumartesi günü saat on altıda karşı karşıya gelecek.
Bu taraf. Heh.
Keçiören karşısında alınan beraberlik, kaçan galibiyet son dakikalarda belki de bir puandan da olacaktır. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz Duayen Gazeteci?
Şimdi ben e, şunu söylemek istiyorum. Ankara'da oynadığımız müsabakada e, birinci yarı kaçırdığımız bu değerli fırsatları değerlendirmiş olsaydık farklı galip gelecektik.
Evet.
İkinci yarı nedense e, o işleyen takımı, giden takım durdu. Yerine e, bekleyen bir takım geldi. Rakip, e, hatta rakibin de bir penaltısı hakkını yer, yer, yer verilmedi.
Yani bana şöyle geldi, ilk penaltı verilmese de olurdu ama ikinci penaltı net penaltıydı. Hakem bence orada vicdan muhasebesi yaptı. İlk penaltıyı verdiği için ikinci penaltıyı veremedi.
Belki de şeye de gitmedi, VAR'a da gitmedi.
Yalnız bizim özellikle Tank'la, Laura ile kaçırdığımız goller ilerleyen dakikalarda başımıza iş açtı.
Evet.
Belki de iki sıfır, üç sıfır olsaydı şu anda çok başka şeyler konuşurduk.
Şimdi sevgili spor severler, yazdığımız yazıların altına yorumlar yazıyorsunuz. Yazın. Herhangi silmiyoruz, etmiyoruz, saygı duyuyoruz ama e, biz Samsunsporluyuz. Genelde Samsunspor'un tutmamız ve Samsunspor'u desteklememiz gerekiyor. Siz e, sanki takımımızı yerip, takımımızı değişik gösterip, takımımızı aşağılayıcı şeyler yazıyorsunuz. Lütfen bundan kaçının diyorum. Biz Samsunluyuz, başka Samsun yok.
Ya taraftarlarımız genel itibariyle dün de bu zaten Twitter'da gündem oldu, sosyal medyada.
Evet.
Soner Gönül'e çok tepki gösteriyorlar. Yani bir adam hiç mi üstüne koymaz? Her hafta gerileme, gerile, geriye dönen, düşüşte olan bir performans.
Şimdi şu sakatlar meydana çıksa, sakatlar takıma dahil olsa
Yani Yusuf Abdioğlu, Yusuf Abdioğlu Denizlispor maçıyla birlikte inşallah formasına kavuşacak ama Mücahit'le Fofana devre arasına kadar yok ne yazık ki.
herhalde başlayacak gibi geliyor. Düz koşu yaptı. Şimdi Niyazi, ben bir şey belirtmek istiyorum. Şimdi Denizlispor'u hafife almayalım.
Evet.
Şimdi e, puan cetvelinde alt sırada şudur budur deyip bizi aldatmasın.
Evet.
Biz yine gereken futbolumuzu ortaya koyup hemen başlar başlamaz maç gollerimizi atıp rahat bir nefes almak açısından e, Konuyu iyi taşımamız lazım. İşte biz Denizli'yi rahat yeneriz, şöyle yaparız, böyle yaparız e, şekli yok. Kolay maç yok. Kolay maç olmadığını bir kere daha göstermek istiyorum. Ama bana göre Samsunspor'un ikinciliği daha şanslı.
Yani
E, iki maçı aldığı zaman otuz puan elde etmiş oluyor. Bu otuz puan da onu ikinciliğe taşıyacağını tahmin ediyorum. O seneyi bu sene yapmak için gayret içerisinde olacağız.
tabii ki rehavete de kapılmadan bu iki maçı tamamlamamız lazım.
Evet.
İki maçtan alınacak altı puan var ama iki takım da e, ligin alt sıralarında can siperhane.
Şimdi adamlar da küme düşmemek için, küme düşmemek için mücadele veriyorlar. Yani onun için çetin bir müsabaka olacak.
Yani şimdi gönül isterdi ki üçte üç olarak gittiğimiz Keçiören deplasmanından da dörtte dört yapıp geri dönelim.
Yapıp gelseydik o kaymaktı.
Yalnız futbolun e, acımasızlığını, futbolun adaletinin olmadığını bir kez daha görmüş olduk. Bu da neydi işte?
Evet.
Laura'nın bulduğunu atacağını gördük.
Evet.
E, bilakis de Gaitan, e, diğer tankın da aynı şekilde bulduğunu atması gerektiğini gördük. Bu forvetlerimiz özellikle daha iyi çalışmaları lazım. Ahmet Sagat'ın yedekten ilk on bire her an e, geçebileceğini görmeleri lazım.
Geç alındı. Ahmet geç alındı bana göre.
Çünkü Douglas Sank'tan hoca sonuna kadar gol bekledi ama olmayınca olmuyor hocam. Yani şimdi seksen dakika bu adamı oyunda tutmanın da bir anlamı yok. Gününde olmayabilir.
Alacan Ahmet girseydi daha etkili olabilirdi. Ahmet'in bir şutu da biliyorsun dönerek vurdu ama rakibe çarptı, hatırlarsın.
Yani evet, Kaan'ın da bu arada iki tane araya pası vardı. Çok güzel.
Evet.
Yani Kaan da her geçen gün üstüne koyan bir futbolcumuz.
Maşallah maşallah. Evet.
Ali Kaan gerçekten üst düzey futbol oynuyor.
Ali Kaan kendini ispatladı yani maşallah.
Yani o nedenle üzerine koyan bir takımımız var ama bizim bu iki maçı kendi sahamızda kazanmamız lazım. Bu da nereden geçiyor? Taraftarımızın da maça ilgi göstermesinden geçiyor.
E, tabii bu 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 yani cumartesi gün e, stadı zımazık doldurmak zorundayız.
Yani siz de buradan bir çağrıda bulunabilirsiniz Sayın Başkanım. Evet.
Doğru mu Tercan?
Evet, Samsunlu hemşehrilerimize, Samsunlu taraftarlarımıza buradan biz özellikle sesleniyoruz.
He, evet. Sesleniyoruz.
Samsunspor'umuzu yalnız bırakmamaları lazım.
Evet.
Samsunspor gerçekten eğer e, sahip çıkılırsa inşallah Şampiyonlar Ligi'ne adım adım gidiyor ve inşallah gelecek e, maçlarımızda kazanarak inşallah şampiyonluğa doğru gidiyoruz.
Çıkacağız. Evet. Evet.
Osman Tercan Başkanımız da zaten e, Cumartesi günü inşallah on dokuz Mayıs Stadyumunda yerini alacak.
Sevgili spor severler. Evet. İnşallah, inşallah.
İnşallah hep beraber olacağız, inşallah maçtayız.
Şimdi bu yayını biz Tercan İnşaat Yapı Dekorasyon, Osman Tercan'ın kendisi de yayınımızı e, sağ olsun bize bu imkanı sağladığı için geldik.
Evet.
Bu güzel yayını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Samsunspor'dan haberleri vermek üzere buradayız. E, Tercan da bu zemini hazırladı bize. Kendisine teşekkür ediyoruz. Devam, söz sende.
Evet, yorumlara da bakmak istiyorum.
Belirtmek de istiyorum çünkü
Evet.
Kesinlikle.
taraftarlarımız güzel yorumlarda bulunuyor. Can Adalı, zayıf takımlara ka- kaybetmiyoruz, kaybediyoruz. Motivasyon eksikliğimiz oluyor demiş.
Evet. Demin söylediğim gibi.
Yani şimdi Keçiören zayıf takım değil ama e, çok dikkat edilmesi gereken bir takımdı. Bunu dikkate almamız lazımdı. Ancak e, golü bulduktan sonra kaçırdığımız net gollerden sonra da biraz rehavet, rehavete kapıldık galiba. Ondan dolayı yani deplasman maçları bizim için çok önemli.
Yani zayıf değil, yirmi dört puana sahip. Doğru söylüyor. Evet.
Bu nedenle dikkat etmemiz lazım. İlhan Özen, selamünaleyküm duayen gazeteciler demiş.
Sevgiler, saygılar.
Buradan sevgili İlhan'a da e, selamlarımı sunuyorum.
Tercan'dan selamlar.
Bakalım Denizli maçı var. Yeni Malatyaspor maçı var. Her iki takım da cansiparhane bir şekilde Samsunspor'a karşı mücadele edecekler.
Şimdi bu kendi evimizdeki bu iki maçı mutlaka altı puanla tamamlamak zorundayız. Benim anladığım kadarıyla puanı otuza çıkarmak zorundayız.
Evet.
Bodrum'dan da iyi bir sonuçla döndüğümüz takdirde Adana'yı da burada vurdu mu değme keyfimize, ikinci yarıya Bismillah iyi başlayıp e, o sene bu sene deyip e, tam gaz, tam yol yolumuza devam edeceğimizi zannediyorum.
Evet. Evet, İlhan Özgenç, futbol tamamen bilgi, taktik ve altyapı kondisyondan geçiyor demiş.
Evet.
Can Adalı, Altın Ordu'yu kaybettik demiş alt takımlarda. Yani yine dediğim gibi deplasman.
Bizden sonra, bizim kaybetmemizden sonra, bizi yenmesinden sonra Altınordu hiç puan alamadı.
Yani demek ki neymiş? Deplasman maçlarına daha çok konsantre olmamız lazım.
Evet.
Daha çok e, adapte olmamız lazım. Daha iyi hazırlanmamız lazım. Bizim zaten iç sahada penaltılar hariç kaybettiğimiz hiçbir puan yok. Penaltıları alsaydık şu an zaten Eyüpspor'la belki de aramızda puan farkı dahi olmayacaktı.
Aynen.
En büyük eksiğimiz penaltı e, kaçırmamızdı. İnşallah bundan sonraki haftalarda daha iyi üzerine koyarak devam ederiz. Ama yine dediğim gibi benim şahsi düşüncem, bu takım tribünlerde olmasa Denizlispor'da yenerken zorlanır. Malatyaspor'da yenerken zorlanır. Bir şekilde yeneriz ama zor yeneriz gibime geliyor. O yüzden bence bütün taraftarlarımızın en az on bin on beş bin kişi stadyumu doldurması gerek.
Şimdi aynen. Şimdi Eroğlu hocamızın e, kadro mühendisliğini iyi düşünmesi lazım, iyi yapması lazım.
Evet.
Bunu yaptığı zaman e, kadro mühendisi derken e, bekinde kim oynayacak, hafında kim oynayacak, defansında kim oynayacak, forvetinde, bu kadro mühendisliğini e, iyi deruhte ettiği şekilde iyi bir takım sahaya sürerse taraftarlar da sıkıntı çekmez, kendisi de sıkıntı çekmez, başkan da sıkıntı çekmez.
Yani şimdi tam o konuya tam o konuya değinmek istiyorum aslında.
Yazık günah. Evet.
Soner Gönül bu takıma geçen sezon katıldı. Geçen sezon geldiğinden beri performansını üstüne koyamadı. Performansında düşüş yaşadı. Şimdi Hüseyin Eroğlu ve teknik heyetimiz eğer e, çok E, kaliteli bir teknik heyete sahibiz ama bu futbolcunun performansını yükseltemiyorlarsa ne yazık ki beklentilerin onlar da altında kalacaklar.
Ali'de de bir düşüş var galiba şimdi.
Yani Ali de son haftalarda yine düşüş e, yaşadı.
Biraz düşüş var öyle göründü gibi, gibi. Evet.
Şimdi yani Soner'in sekiz tane pası var. sekizde isabetsiz. dokuzuncu pas seksen beşinci dakikada o da geri pas isabetli. Bir tane ofanstan araya atılmış top yok. Orta yok.
Evet.
İsabetli şut yok. Yani
Soner şimdi dandun oynuyor gibi geldi bana. De, katılırsak.
Soner top benden gitsin de ne olursa olsun.
Ha, aynen vuruyor gidiyor. Nereye giderse gitsin.
Savunmada da zaten yok. Bir takmış yardımcı hakemle her maç tartışma.
Aynen, aynen.
Tribünlerin tepkisini toplama.
Aynen.
Ee, Keçiören kalecisi de yani geçen seneden kalan bir hırsı varmış galiba. Ne kalecilik yaptı adam bize karşı ya.
Adam ne toplar çıkarttı.
üç tane gol çıkardı net.
E, evet.
iki tane de gol olacak pozisyonu önledi.
Evet.
Yani
Şimdi Taner Taşkın da e, tecrübeli bir teknik direktör karşı tarafta.
evet.
Taner Taşkın da Samsunspor'u çok övüyor. E, o diyor büyük armanın e, altında görev yapmak insana onur yaptı. Samsunspor'u övgüler yağdırdı.
Evet. Evet, Samsunspor'u değerlendirdik. İsterseniz hafta sonu çarşambada bir Samsun derbisi oynandı.
Şimdi çarşamba derbisi oynandı ama çarşamba iki sıfır geriye düştü biliyorsun maçta.
Evet.
Ama iki ikiyi nasıl yakaladı, nasıl oldu, nasıl e, takım ateşlendi ben anlamış değilim.
Hiçbirimiz de böyle bir sonuç beklemiyorduk.
Ben, ben beş altı sıfırlık bir skor yakalarız zannediyordum.
Çünkü teknik direktör Hasan Şengün istifa etmişti Büyükşehir Belediyespor'dan.
Teknik direktörü yok, şeyi yok, evet. Çarşamba Spor'da e, bir e, haftanın diğer haftaya oranla düşüş var gibi geliyor bana.
Evet.
E, aynı oyunu, aynı şeyi tutturamıyorlar. Bu hafta da e, ligin en altındaki takım Gümüşhane Telekom'a gidiyorlar.
Evet. Konuk olacaklar.
Oradan yüzde doksan dokuz üç puanla döneceklerini tabii bilmiyorum. Sen Tercan Çarşamba Spor'u takip ediyor musun?
İzledim, ediyorum. Evet.
İzliyor musun?
Evet.
Ha?
Çarşamba Spor'umuza başarılar diliyorum. Evet.
Evet, sağ olasın.
Evet. Evet.
Evet, Ozi'nin Dünyası her daim takipçimiz bir yorum yapmış. İyi yayınlar, selamlar.
Evet.
Soner Gönül'ün en güzel yaptığı şey hakeme itiraz etmek.
Aynen.
Yani bir futbolcu bu şekilde formunun üstü, üstüne çıkamaz. Samsunspor'daki olan sözleşmesi bittiği anda yeni sözleşme imzalanmadan boşa düşer, serbest kalır. Devamlılığı olmayan bir futbolcu, ben olsam onun yerinde e, Mücahit Albayrak'ın sakatlığını en iyi şekilde değerlendirip üstüne koyacağım performansla formayı kapardım.
Şimdi bu, bu Samsunspor'daki bu sakatlıklar da biraz can sıktı bu sene. Geçen sene de aynıydı.
Yani o da Bayram Bektaş bence sezon öncesi kampta futbolcuları iyi hazırlayamadı.
Şimdi sanki böyle birbirleriyle çarpışan futbolcular knockout oluyor ya. E, Tekrar canlanıp bu takıma dahil olamıyor. Bu sakatlıklar Samsunspor'un belini büktü. Eğer bu sakat
Yani
Benim anladığım kadarıyla.
Yani bir Fofana dedik, takımın her şeyi dedik. Adam ortalıkta yok kaç aydır.
Adam da kırılıyor ya.
Yani
Çarpıştığı zaman sanki böyle dökülüyor ya.
ya orada biraz ben hocaya da kızdım. Yani Muş maçında neden oynatılır? Yine aynı yere geleceğiz ama yani kupa maçında oynattığım bir adam gitti şimdi sana ligin yarısında yok neredeyse.
Ya yarısında işte herhalde ilk yarıyı kapatıyor gibi geldi bana.
İlk yarıyı kapattı bence Fofana. Mücahit de aynı şekilde.
Evet.
Bununla beraber merak ediyorum. Dakika bir de telefon geldiği için ondan dolayı taraftarlarımız da merak ediyor.
Geliyor, evet, evet.
Denizlispor maçı öncesi eksikler kim? Hangi futbolcular oynayacak? Hangi futbolcular oynamayacak? Bununla alakalı da biz zaten canlı yayınlarımızda Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte bilgi veriyoruz.
Şimdi hocam, hocamız, hocamız Eroğlu bu maç kendisi için de çok önemli biliyorsun.
Evet.
Ee, çok iyi bir kadro mühendisliği yapıp çok iyi bir kadroyu sahaya sürüp
Tam onunla alakalı Metin Öz adlı kullanıcımız şöyle bir şey yapmış.
evet.
Şöyle bir yorum yapmış. Sevgili Niyazi, hoca kesinlikle cesur değil. Soner'le on kişi oynuyoruz. Ahmet direkt on bir başlamalı.
Doğru.
Ali'nin yerine direkt Haris oynamalı. Keçiören maçında oyuncular çok istemedi. Tek devrelik oyun oynuyoruz demiş. Yani ilk yarı çok iyi bir Samsunspor. İkinci yarı tam tersi sahada olmayan bir Samsunspor. Rakibi izleyen, adam kaçıran bir Samsunspor vardı.
İnşallah bu Denizli, Altaç Denizli
Şimdi Denizli deyip de yabana atmayalım. Denizlispor'da bu ligin iyi kontra ataklarına çıkan, forvetleri iyi olan, J J gibi orta saha, yani güçlü bir orta sahaya sahip olan bir takım.
iyi, iyi futbol oynuyor da bakma sen şanssız bir takım.
Her ne kadar puan sıralamasında sonlarda yer alsa da e, dikkat etmemiz gereken bir takım. Yani Manisa Futbol Kulübü ile burada oynadığımız maçta kim derdi ki ilk yarı oynanan futbolla Samsunspor bu maçı kaybedecek?
Aynen, aynen.
Bir ters top, bir gol, maç bitti, bir sıfır yenildik.
Evet. Evet sevgili spor severler, Tercan İnşaat Yapı Dekorasyon Osman Tercan da yanımızda.
O yüzden dikkat etmeliyiz. Evet.
Bu yayını gerçekleştirdik. Bize bir imkanı sağladığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten sizleri aydınlatmak, sizlere Samsunspor ve Çarşamba Spor'la ilgili bilgileri aktarmak adına burada hazır vaziyetteyiz.
Evet.
Her şeyimiz kırmızı beyaz. Onu diyorum. Ee, ne diyor?
Bir yorum daha gelmiş. Güzel bir yorum. Gerçekten taraftarlarımız maçları nasıl takip ettiğini bir kez daha görüyoruz.
Çok güzel
Evet.
Can Adalı, Soner top ayağına geldiğinde mutlaka oyunu yavaşlatıyor.
yorumlar geliyor.
Yani zamanında pas ver, verse e, atak başlayacak.
Aynen. Kat,
Sonrasında rakibe çarptırıyor veya dağlara taşlara vuruyor.
katılıyor.
Yani ben şimdi pro, e, sezon öncesi de dedim, Soner'e güvenerek yola çıkmayalım. Soner çok iyi, çok ahlaklı, çok e, efendi, saygılı bir futbolcu olsa da performansı anlamında üstüne koyamayan, baskıyı kaldıramayan, büyük camialarda futbol oynamakta zorluk çekecek bir oyuncu dedim.
İyi kadro vardı ama sakatlıklardan dolayı. Efendi çocuk efendi.
E, nitekim bazı taraftarlarımız tepki gösterdi. Bazı taraftarlarımız haklı buldu.
Gönül isterdi ki Soner her hafta üstüne koysa, Ali gibi bir iki free kick golü atsa ya da çaprazdan gol atsa, asist yapsa da performansı üzerine koysa. Ama bence U on dokuzdan ya da U yirmi bir takımlarından bir sol bek, devşirme sol bek de olsa bu takıma adapte olmalı.
Evet.
Hüseyin Öztürk'ün performansını hiç yoktan sergilesin ki Adanaspor'a gönderdiğimiz Hüseyin Öztürk'ü arar duruma gelecek.
Aynen. Aynen. Şimdi buradan hep beraber seslenelim. Cumartesi gün saat on altıda.
Evet.
Her işimizi gücümüzü bırakalım. İşte Tercan da dükkanı emanet edecek
Evet.
İnşallah.
eşine ve maça gelecek inşallah, destek verecek.
Evet. Cumartesi günü inşallah hep beraber on dokuz Mayıs Stadyumunda.
E, bir kişi yoksanız biz bir kişi noksan sayılırız.
Evet.
Denizli maçını küçümsemeyelim. E, onu yeneriz havasına girmeyelim.
Evet.
Takıma tam destek verelim ve böylece üç puanı hanemize yazdıralım diyorum.
İnşallah güzel bir yayın oldu.
İnşallah.
Yaklaşık on beş dakikadır taraftarlarımızla birlikteyiz.
Evet, vallahi çok güzel şey yaptı.
Evet.
Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben şimdi e, Tercan, iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşıyor. Sen de bu işlerin sevdalısısın.
Evet.
Parti belirtmemek şartıyla aday mısın değil misin?
Kesinlikle. Kesinlikle iki bin yirmi üçte Allah izin verirse adayız.
Evet.
Samsun'umuzun sesi, sessizliğin sesi olacağız.
Seni, seni tan- tanı, seni tanıyanlar hangi partinin olduğunu biliyorlar.
Biliyorlar zaten.
Evet.
Parti ayırt etmiyoruz zaten.
Osman Tercan. Evet.
İnşallah Samsun'da iki bin yirmi üçte milletvekili adayıyız.
Ben de Os- Osman Te-
Samsun'umuza hizmet etmek için geleceğiz.
Osman Tercan'a başarılar diliyorum milletvekilliğinde.
İnşallah.
Çok uğraştı, çok uğraş verdi.
Teşekkür ediyorum.
Ankara'lara gitti. Ee, genel başkanla görüştü etti. Helal olsun kendisine diyorum. Azimli, istikrarlı ev devam edecek.
Teşekkür ediyoruz.
Sevgili spor severler, ben e, Çarşamba sporumuz bu hafta Gümüşhane Telekom'la deplasmanda karşılaşacak.
İnşallah.
Evet.
İnşallah orada galip gelerek lig sonuncusu, e, şu anda yirmi puana sahip Çarşamba Spor. Liderin yirmi dört puanı var. Ara açılıyor. E, mutlaka puan kaybetmeden geri dönmemiz lazım diyorum. Evet, e, Pınar Fotoğrafçılık diyorum sizlere. Mimar Sinan Mahallesi yüz altmış Sokak No yirmi iki Atakum Samsun. Fatma Akın beş yüz kırk dört beş yüz bir yirmi on sekizde sizleri bekliyor. Türk Telekom Çiftlik Mağazası sorumlusu Fanatik Hakan sizlere selamlar var. Ee, aynı zamanda Tercan İnşaat, e, Yapı Dekorasyon Osman Tercan Samsunspor'a başarılar diliyor. Kendisi de yanımızda. Devam ediyoruz. Mecellan Kafe sahilde Hüsnü Bektaş sizlere selamları var. Korkmazlar Piyaza sıfır ve ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan e, Yaralı, Teknik Hırdavat Tarık Özdal ve oğulları, Samlain Temizlik Rentekar, Ota Emlak Alım Satım Süleyman Gülmen, Sınır Beton Parke Taş ve Tikenli Tel İmalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa, Yakomaz Rentekar Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz, Namlı Şarküteri Gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz şarküteri Ömer Genç, Melih Genç, Kadir ve Tonyalı Ali'ye selamlar. Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu Eyüp Aslan'a Çarşamba'ya selamlar. Dayı Auto sıfır ve ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba, Özdemir Yapı Cam Balkon bir numara Düşe Kabin ve Sinek İmalatı Abdullah ve Serdar Uzun Yüzyıl Bulvarı, Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye geneline sevkiyat Ömer ve Temel Adalı kardeşlere selamlar. Durma Mobilya e, Durmuş e, Mehmet Durmuşoğlu'na buradan selamlar. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba. Uğur Ofset Matbaacılık bir numara temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl. Toge Aktaş Gazi Caddesi'nin gülü Samspor fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun. Cemil Usta'nın yeri lokantası Tekeköy. E, Şifa Dünyası her derde derman Aktar Hikmet Katırcı. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu. Stal Elektronik Market Ahmet e, Özcan Ağabali Caddesi, her çeşit e, telefon çeşitlerini bulabileceğiniz bir yer. İlk adım Samsun. Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun. Kemal İnşaat Merkez, e, herkesin bir dairesi olsun diyor. Kemal Sayın, herkese selamlar. Ve aynı zamanda Bolu'nun e, meşhur e, fanatik e, taraftarı Beradiye'ye buradan sevgi ve selamlarımı ileterek e, yine aynı zamanda Kademoğlu Balık e, Rasim Kademoğlu'na da sevgi ve selamlarımızı ileterek Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları, sizlere Osman Tercan'dan sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.